Eğer çocuğunuz varsa koronavirüsün ne kadar bulaşıcı olduğunu, çocuğunuzun risk altında olup olmadığını merak ediyorsunuzdur. Koronavirüsün ya da diğer adıyla Covid on dokuzun yayılmaya başlamasından bu yana internette pek çok yanlış bilgi dolaşıyor. Biz de bu konudaki doğruları öğrenmek için UNICEF'in sağlık uzmanlarına başvurduk. Uzmanlar bilmeniz gereken altı gerçeği sizler için sıraladı. Virüs, enfeksiyonlu kişinin solunum, öksürük ve aksırıkla ortama saçtığı damlacıklarla ve virüs bulaşmış yüzeylerle temas etme sonucunda bulaşır. Çocuğunuza öksüren, hapşıran ve yüksek ateşi olan kişilerden en az bir metre uzakta durmasını söyleyin. Koronavirüsün belirtileri arasında ateş, öksürük ve nefes darlığı yer almaktadır. Daha ağır durumlardaysa enfeksiyon zatürreye ya da solunum güçlüğüne yol açabilir. Hastalık nadir olarak ölüme yol açabilir ve bu ölümler daha çok önceden altta yatan hastalığı olan yaşlı kişilerde görülmektedir. Ellerinizi sabun ve suyla en az yirmi saniye süreyle yıkayın ya da alkollü bir dezenfektanla temizleyin. Öksürürken ya da hapşırırken ağzınızı ve burnunuzu kapatın. Kolunuzun iç kısmını bu şekilde kullanın ya da kağıt mendil kullanıp sonra hemen çöpe atın. Aslında önlemez. Eğer hastalık belirtileri sizde ortaya çıkmamışsa maske kullanmanıza gerek yok. Asıl önemli olan elleri yıkamak. Öksürüyor ya da hapşırıyorsanız etrafınızdaki kişileri korumak için tıbbi maske kullanmanız önerilebilir. Henüz hamilelik sırasında anneden bebeğine virüs geçtiğine dair ya da durumun bebek üzerindeki etkisine ilişkin yeterli bilimsel kanıta ulaşılamamıştır. Şu an için yeni koronavirüsün önlenmesinde ya da tedavisinde kullanılabilecek herhangi bir özel ilaç bulunmamaktadır. Dolayısıyla yapılabilecek en doğru şey temel hijyen kurallarına uymaktır. Daha fazla bilgi için UNICEF ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan en son güncellemeleri izleyin. Bu videoyu yararlı bulduysanız ailenize ve arkadaşlarınıza da izletmeyi unutmayın.